Devam ediyoruz. Ortak akılda artık son dakikaları yaşıyoruz. O yüzden hemen biz reklamlardan önce şunu söylemiştik. Yılmaz Özdil'i konuşmaya vaktimiz yok demiştik ama hocam izleyicilerden istek var. Özellikle Yılmaz Özdil'i sormamızı istiyorlar. O yüzden sorayım. 2500 liralık kitabı 1881 adet basılmıştı. Satıldı. Hemen yok sattı hatta. Evet. Astronomik rakamlara şu anda internet sitelerinde satılıyor ama üzülmüşler midir? 1881 adet çıkarmak yerine 5000-6000 adet çıksaydı demek ki köşeyi daha da döneceklerdi.
O da satın. Bence 1923'ü çağrıştırma adına 5923 adet <laughs> koysalardı. Şimdi buna eleştiriler geliyor tabii. Atatürk ticareti yapıyor.
Evet.
Atatürk istismarcısı. Ben işin o tarafında değilim. Yani müşterisini bulmuş satıyor. O kadar müşteri, öyle müşteri varsa satar adam yani. Yolunu bulmuş. Benim başka bir şey söyleme durumum var. Yazımda da yazdım Star'da. Bu Atatürk ticaretinden çok Atatürk üzerinden toplumu manipüle etme, germe. Türkiye'deki kutuplaşmaya Atatürk üzerinden bunlar algı operasyonu çekiyorlar.
Evet.
Yani o kesimi, %48'lik o laik kesimi tahkim ediyorlar. İyice dolduruyorlar. Yoksa yani ticaret yapmış, ticarettir. Beni alakadar etmez. Kim bu Yılmaz Özdil? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız için bir bira içseydi Türkiye daha iyi yönetilirdi diyen adam. Bir zihniyet var karşımızda. Pek çok meselede karşı karşıya geliyoruz. Evet. Bunların bulduğu bir tek çare var. Türkiye'yi kutuplaştırma, Atatürk'ü peygamber yerine koyma,
Mine Kırıkkanat gibi.
Kabe Arap'ın olsun, Anıtkabir bize yeter diyen zihniyet. Ama Erdoğan bira içsin, Türkiye daha iyi yönetilirdi demenin asıl anlamı şu: bu ülkenin gerçek sahibi biziz. Diyalog, miyolog, toplumda uzlaşma, bunların hepsi bize göre hikaye. Biz biziz, siz bize benzemek zorundasınız diyorlar bize. Evet. Yani gelin ortak değerler üzerinde, Atatürk ortak değer. İstiklal Harbi kahramanı, Cumhuriyetimizin kurucusu, askeri bir deha. Onların nezdinde Türkiye'yi kutuplaştırmanın bir yolu. Mesela deizm, ateizm onlara göre aydınlanmanın argümanları. Müslümanlık da ne diyorlar? Mesela Menderes düşmanlıkları neden? Menderes'in idamını hatırlatmaları neden? Menderes ezanı aslında çevirdiği için. Yani temel meselelerde karşımızda bir zihniyet var. Bu zihniyetin goygoycuları da var tabii. Yani biz Yılmaz Özdil'i böyle kutuplaşmanın, çekişmenin bir tarafı, buradan algı operasyonuna en büyük desteği veren bir eleman diye anlatıyoruz ama bazıları da mesela Nagihan Alçı mı Yılmaz Özdil mi deseler ben Yılmaz Özdil derim, tercih ederim diyor. Yani yeri Atatürk ticareti, Atatürkçülük ticareti üzerinden toplumu germeye çalışan, kutuplaştırmaya çalışan birisinin yanı.
Evet.
Bana arkadaşını söyle, tercihini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Sürenin sonuna geldik. Doğru. Yılmaz Özdil tabii bu projeyi daha ortaokul ve liselere de götürecekmiş. Oraya da kitaplar basacak.
Bak şimdi orada da ne yapacaklar?
Belgesel de yapacaklarmış. Sürede doldu ama.
Numaradan 3-4 tane okul seçecekler. 3-5 kitap gönderecekler. Sanki kazandıkları bütün parayı okullara hibe ediyormuş gibi numara çekecekler. Bunlar da numara bitmez Türker Bey.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayın Gülerce.